Zaman barışın içindeydi. Barış bir ezginin. Onları kendi ölümleriyle konuşur gibi ağlatan, onları kendi şehirlerine girer gibi coşturan ezgi. Toplu oynanan bir oyunun içinde. Çünkü bütün gömlekler beyaz. İğde kokuları ise altın sarısıydı. Bir gün sustu bu ezgi. Bir düğünün sala ile kesilmesi gibi. Başka kuyu başlarında çocuklarla tunç sustu, çağ sustu. Aslı var mıydı birden susan ezginin? Özge bir miras mıydı? Bütün oğullarını evlendirmiş analardan davulları başka duymanın bir biçimi. Bir çetin büyüme, bir yeşerme miydi yoksa kendi kendine? Bilen de yoktu. Olan oldu, geçen geçti. Yalnız barış zamanlarından sonra durmadı bu dünya yıldız sularıyla. Durmadı bu dünya kendi kuşlarını besleyen dutlarla. Toprak durmadı, süt durmadı.